Kiralık yaratılmayacak dedi Erhan Usta. Serkan Bey ise rövanşizm yaratacağı iddiasında. Siz Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamasını nasıl yorumluyorsunuz? Size göre bir tehdit algısı içeriği taşıyor mu, taşımıyor mu?
Yani şuradan başlayayım. Açıkçası ben Türkiye'deki bu gidişi korkutucu buluyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamasını da yanlış buluyorum. Nasıl ki Cumhurbaşkanı'nın bu daha iyi günleriniz çıkışı çok yanlışsa, Sayın Kılıçdaroğlu'nun da bürokratlara yönelik bu sözleri çok yanlıştır. Türkiye'de giderek artan, keskinleşen, iki uçlu bir keskin bıçağa doğru evrilen bir tablo var. Bakın bu hakikaten 2023'e doğru giderken hepimizi kaygılandırmalı. O yüzden ben bir kere daha bu vesileyle çağrı yapmak istiyorum. Bütün siyasilere, hangi parti lideri olursa olsun bir an önce bir masanın üzerinde oturmalılar. Bu sistem bizi çok keskinleştiriyor. Bir noktada buluşup parlamenter başbakanlık sistemine nasıl geçilir, seçimlerden önce nasıl bir araya gelinir, bunun yol haritasını çıkarmalılar. Bakın Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamasını ben açıkçası aşağıdaki giderek keskinleşen tabanın taleplerine yönelik bir onları rahatlatma adımı olarak görüyorum.
Yani CHP tabanına dönük bir açıklama.
Özellikle sosyal medyadaki o azgın kitleye yönelik. Bakın eğer siyasi liderler hep kendi tabanlarına fanatikleşen bir kesime yönelik açıklamalar yaparlarsa Türkiye nereye doğru gider? Biraz önce Kübra senin bahsettiğin Özer Sencar'ın açıklaması, o son araştırması, AK Parti ve MHP tabanı şayet bir iktidar değişimi olursa kendilerini tehdit altına görüyorlar. Bu da tabii.
Okuyabilir miyim müsaadenle, onu da konuşalım. Şöyle Özer Sencar'ın son araştırması şöyle: CHP ve İYİ Parti'nin Millet İttifakı iktidara gelirse sizce dindarlar baskı görür mü sorusuna AK Parti seçmeninin %70'i, MHP seçmeninin ise %53'ü evet yanıtını vermiş. Sadece dindarlık da değil, CHP ve İYİ Parti iktidara gelirse ayrımcılığa uğrayacağınızı düşünüyor musunuz sorusuna da AK Parti tabanının %73'ü, MHP tabanının %55'i evet demiş. Böyle bir açıklama açıklandı.
Yani bu da hani benim bir süredir dile getirdiğim kaygıları doğruluyor.
Araştırma.
Şimdi bu açıkçası giderek artan bir gerilimi gösteriyor. Endişeyi gösteriyor ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklaması da bu endişeli ortamı körükler mahiyette. Yani ben açıkçası bir siyasetçi açısından çok akılcı da olduğunu düşünmüyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nu da sık sık da sağduyulu bir siyasetçi olarak da tanımlayan bir gazeteci olarak bunu söylüyorum. Ben kendi çizgisinin dışında İşte bu fanatizmi bir anlamda rahatlatmak, onlara bir malzeme vermek için yapılmış bir çıkış olduğunu düşünüyorum. Bakın bunlar çok tehlikeli. Şimdi kendi kendinize bir milat yaratmak ne demek? Neden yarından itibaren? Kim? Yani bu sivil hükümete, seçilmiş hükümete yönelik bir çıkıştır. Bürokratlara bir başkaldırış çağrısı. Bakın Türkiye yönetilemez hale gelir bu tip çağrılarla. Biraz önce sizin Gürsel Bey hatırlattığınız Erdoğan'ın çağrısı 28 Şubat döneminde o dönemin seçilmiş hükümetine değil, 28 Şubat generallerine yönelik.
Hayır hayır. 2001 efendim. 2001 ne generali ya?
Ama o dönemde askeri vesayet ayakta.
Bürokratlara bak.
Yani seçilmiş,
Efendim izin verirseniz dinleteyim size yani.
buyurun dinletmeyin, anlatın
Dinletmeyelim Gürsel Bey,
Ama yani şimdi
isterseniz.
Bir de
duyamıyoruz yayında. Çünkü teknik olarak
Dinlet.
2001 herhalde değil mi?
Sayın Erdoğan,
mümkün değil. Bir şey dinleteceğiniz zaman bize yayından önce verin, biz rejiden dinletelim.
o zaman gönderim size, siz rejiye gönderin, tamam.
Onu demek istiyorum yani. Aha. Yani ses dinletemiyoruz yayında, buyurun.
Yani burada bakın önemli olan Türkiye'deki huzuru, sükuneti sağlamak. Ben de katılıyorum gerçek anlamda bir kuvvetler ayrılığı olmadığına, Türkiye'de ciddi problemler olduğuna, hukuk devleti inşa etmeyi hala başaramamış olmamıza. Bizim sağlıklı işleyen demokratik bir sisteme ihtiyacımız var. Bunun için de herkesin artık bir kendi bulunduğu katı pozisyonunun biraz kenara koyup ortada buluşması gerekiyor. Yani ben muhalefeti de bu açıdan Erdoğan gitsin gerisini düşünürüz. Bu yaklaşımının fevkalade yanlış ve günü kurtarma yaklaşımı olduğunu düşünüyorum. O yüzden biraz daha hem iktidarı sağduyuya davet etmek hem de muhalefeti sağduyuya davet etmemiz gerekiyor. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun dolayısıyla ben bu çağrısının yarından itibaren, bakın Erhan Bey'in söylediği binlerce, milyonlarca işini doğru dürüst yapan bürokrat bir kenara. Peki o kastedilmiş olsa da böyle bir anlam çıkmıyor. Ne olursa olsun bakın endişeyi artırır. Ne olursa olsun şunu akıllara getiriyor. Yarın öbür gün iktidar değişikliği olursa ne olacak? Yani yargıya siyaset talimat mı verecek? Serkan Bey'in orada söylediği doğru. Yargı talimat üzerine mi harekete geçecek? Yani ne ölçüde ne olacak? Geriye dönük olarak herkes yaptığı işin hesabını vermek zorunda hissedecek ve büyük bir kaosa mı yol açacak bu? Ben açıkçası işini doğru, namusuyla yapan milyonlarca bürokratın da Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamasından tedirginlik duyduğunu düşünüyorum. Yalnızca bürokratların değil, Türkiye'deki herkesin bu tip açıklamalardan rahatsız olduğunu düşünüyorum.
Paralel yapı benzetmesi konusunda ne düşünüyorsunuz?
Bakın o da yani eğer elinizde somut bir bilgi, belge varsa kamuoyuyla paylaşırsınız, yargıyla paylaşırsınız. Yapılan bazı uygulamaların yanlış olduğunu dile getirirsiniz. Yani ben çok detayını henüz araştırmadım ama TÜGVA meselesiyle ilgili bir takım sıkıntılar var. Ortaya çıkan bir manzara var, fotoğraflar var. Şimdi spesifik olarak bir konuyla ilgili rahatsızlığınızı, itirazlarınızı dile getirmek başka. Türkiye'nin genelindeki bütün bürokratlara yönelik böyle bir çağrı yapmak başka. Ben açıkçası bu tip çağrıların Türkiye'deki ortamın iyiliğine hizmet etmediğini düşünüyorum. Kim yaparsa yapsın. Yeniden söyleyeyim. Cumhurbaşkanı'nın bu daha iyi günleriniz çıkışı da aynı şekilde yanlıştı. Yani biz burada iktidar ve muhalefet olarak tabanların birbirinden kalın çizgilerle ayrıldığı iki ayrı cephe olarak yaşayan bir toplum olarak devam edemeyiz. Yani bizim bir şekilde birlikte yaşamayı, yumuşak bir şekilde hayatımıza devam etmenin yollarını hep birlikte düşünmemiz gerekiyor. 2023'e karşı, 2023'e doğru çok tehlikeli bir dönemece gideriz yoksa. O yüzden.
Peki.